yirmi dokuz Ekim, Gregorian takviminin üç yüz ikinci, artık yıllarda üç yüz üçüncü günüdür. bin dokuz yüz yirmi üç ise yirminci yüzyılın yirmi üçüncü yılıdır. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç, her sene Cumhuriyet Bayramı olarak kutladığımız Türkiye Cumhuriyeti'nin doğum günüdür. Geçen sene doksan ikincisini kutladığımız bu bayramın bu sene doksan üçüncüsünü kutluyoruz. Ve her sene bu sayıya bir ekleyerek kutlamaya devam ediyoruz. Matematik böyle bir şey. Neyse neyse. Gelelim yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte ne olduğuna. Biraz geriden alacak olursak yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi üçte İsviçre'nin Lozan kentinde şehirle aynı adı taşıyan bir üniversitede dünyanın büyük devlet temsilcileri Lozan Antlaşması'nı imzaladılar. Bu anlaşma ile yeni bir devletin temelleri atılmış fakat bu devletin yönetim şekline henüz karar verilmemişti. Lozan Antlaşması'nın imzalanmasından sonra Mustafa Kemal Atatürk yeni kurulan bu devletin yönetim şeklinin de yer alacağı anayasa hazırlıklarına başlamıştı. Mustafa Kemal'in kendi el yazısıyla küçük bir not defterinden koparılmış sayfalarda Türkiye Devleti'nin hükümet şekli Cumhuriyettir yazıyordu. Bu çalışmalar devam ederken mevcut vekiller heyeti memleket işlerini yürütmekte zorlanıyordu ve bu sorunu Mustafa Kemal'e iletti. Vekiller heyeti yirmi beş Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Mustafa Kemal başkanlığında toplandı ve bu toplantıda alınan kararla yirmi yedi Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte istifa etti. Yeni bir vekiller heyeti kurma çalışmalarına başlandı. Yeni oluşturulacak vekiller heyeti için düzenlenen listeler üzerinde bir türlü birliğe varılamadı. Bunun üzerine yirmi sekiz Ekim akşamı İsmet İnönü, Fethi Okyar, Kazım Özalp, Kemalettin Sami Paşa, Halit Paşa, Fuat Bey ve Ruşen Eşref Bey'i Mustafa Kemal Çankaya'da bir araya getirdi. İşte Atatürk, "Efendiler, yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz" sözünü o akşam yemekte kabine bunalımından çıkmanın yolu konuşulurken arkadaşlarına söyledi. yirmi dokuz Ekim sabahı saat onda Halk Fırkası toplanmış ve yeni bir kabine için görüşmelere başlamıştı. Görüşmeler çıkmaza girince Mustafa Kemal Paşa'dan yardım istendi. Mustafa Kemal çözüm için bir saat süre istedi. Bu bir saat içerisinde yönetim şekliyle ilgili hazırlamış olduğu müsveddeleri karşılıklı görüşmelerle sonuca bağladı. Öğleden sonra mecliste yapılan uzun görüşmeler sonucunda saatler on dokuz otuz yediyi gösterdiği esnada Mustafa Kemal'in Cumhuriyet önergesi alkışlar arasında kabul edildi. Yeni yönetim şekli Cumhuriyet, yeni ismi Türkiye Cumhuriyeti olan bu devletin ilk Cumhurbaşkanı olarak kurucusu olan Mustafa Kemal seçildi.
Cumhuriyetin ilanı ile yirmi dokuz Ekim akşamı yüz bir pare top atışı yapıldı. Daha sonraki yıllarda ise her Cumhuriyet Bayramı'nda yirmi bir top atışı yapıldı. Cumhurbaşkanı seçimlerinde de yüz bir top atışı yapılması gelenek haline geldi ve her Cumhurbaşkanı seçiminde bu gelenek sürdürüldü. Türkiye Büyük Millet Meclisi bin dokuz yüz yirmi beş yılında yirmi dokuz Ekim'in Cumhuriyet Bayramı olarak kutlanmasına karar verdi ve resmi tatil ilan edildi. yirmi dokuz Ekim, yılın son resmi tatili olması sebebiyle bazı insanların hafta sonuna denk gelmemesi için dua ettiği son tatil günüdür.